Ölmeden Allah'ı razı edecek işler yapalım. Kafirleri dost edinmeyin diyor Allah. Küfre rıza küfürdür diyor. Küfre rıza küfürdür. O yüzden bu din hoşgörü dini değildir. Hocam peygamberimiz hoşgörülü bir insandı yani, yakışıyor mu diyor yani. Yakışıyor mu diyor böyle konuşmak diyor. Sen bir hocasın diyor. Ya peygambere kalacağım, peygambere uyacak olsam kılıç kuşanıp peygamber savaştı. Mekke'yi hoşgörüyle almadı. Mekke'yi hoşgörüyle fethetmedi peygamber. O Mekke'nin fethinden önce yanlış hatırlamıyorsam siyer uzmanı değilim, dokuz tane savaşa girdi. Kendi başına peygamberle zırh giydi. Hoşgörü mü bu? Ayet açık. Müminler müminlere karşı yumuşaktır, hoşgörülüdür, dosttur, kardeştir ama kafirlere karşı şedittir. Ayet bu ayet. Benim binlerce videom var piyasada. Dini anlattığım, tebliğ yaptığım videolarda çok sert değilim yani, az sertim. Ben İslam düşmanlarına hadlerini bildiriyorum. Müslüman düşmanlarına hak ettiği dilden cevap veriyorum. Ne yani? Herif bana çıkacak, ana avrat küfredecek, pornocu diyecek, seni kapatacağım diyecek, seni kazıyacağım diyecek, seni yok edeceğim diyecek. Ben de sağ ol teşekkür ederim mi diyeceğim. Sıkıyorsa yap diyeceğim ona. Ondan böyle konuşacağım. Hadi paçan sıkıyorsa yap diyeceğim ona. Çünkü ben Kur'an'dan şunu öğrendim. Ve cahidü fillahi hakka cihadi. Bu ayeti kimse bilmiyor. Umurunuzda değil. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Hakkıyla cihad edin. Ne yapalım? Topu tüfeği mi yapalım? Valla devlet derse, bir daha hadi derse hadi buradayız biz. Meydandayız, daha girmedik eve. Biz bankamatiğe sıraya girmiyoruz biz. Bekleriz, onu da yaparız. Çünkü biz biliyoruz ki bu bayrak için ölünür. Bu topraklar için ölünür. Ayağa geri dönen haindir. Biz bir de biliyoruz ki şeksiz şüphesiz bu İslam için ölünür. Son damlamıza kadar. Ama biz ondan bahsetmiyoruz. Biz kalem cihadı yapıyoruz. Kürsü cihadı yapıyoruz. Sen çıkacaksın ekranlara, bana söveceksin. Bütün, yani bana derken hepimizden bahsediyorum. Biz biri bütünüz. Müslümanlara söveceksin. Yok on beş Mayıs gelince sana size göster. Bir dakika kardeşim, ne oluyor ya? Ne oluyor? Değneksiz köy mü lan burası? Ondan sonra susacağım ben, öyle mi? Susmayacağız. Geçti o günler. Artık imam hatipleri mihraplara sıkıştırdıkları, cenaze merasimlerine sıkıştırdıkları, kürsülerini dizayn ettikleri günler geçti. İmam dediğin adam bir toplumun önderidir. Kurtuluş Savaşı, gururla anlattığımız Kurtuluş Savaşları'nın başında hep bir imam vardır. Onlar bu imamları istemiyorlar. Onlar işte ezgi, kaside, efendim mevlüt, hani kardeş olalım, öpüşelim, kırmızı ışıkla geçmeyelim, çiçek dikin, çiçekleri sulayın. Hep böyle. Yok, bitti o işler. Bundan sonra Nasıl muamele istiyorsan, hangi dilden anlıyorsan o var. Seni rahatsız eden de bu zaten. Yoksa benim uslubum bu değil. Uslubum değil. Sen istiyorsun ki susayım ben. Bu tarafa vurunca al bir de buraya vur diyeyim. Bitti o. Ben ne burama vurduruyorum, ne burama dokunduruyorum. Elini havada gördüğüm anda ben çakıyorum ağzının ortasına. Hiç sana fırsat bırakmıyorum. Müslümanlar kendinize gelin. Siz Alparslan'ın torunlarısınız. Selahaddin Eyyubilerin torunlarısınız. Siz Abdülhamit'in torunlarısınız. Yavuz Selim'in torunlarısınız. Bu pısırıklıkla biz bir yere varamayız.